Kaç defa daha söyleyeceğim. Benim bu Türkmenle hiçbir ilgim yok. Çocuğu hayatımda görmedim.
Ya görmezsin tabii. İnsan kendini göremez zaten.
Ayşegül taktın ama.
Biliyorum Selim. Türkmen sensin.
Kanıtla da görelim. Ne oldu?
Ay, ya ne oluyor ya?
Ay ay ay.
Yok yok.
Çok çok pardon.
Tamam tamam.
Çok çok pardon.
Hiç önemli değil. Önemli değil, önemli değil.
Ne oldu Rüya? Bu ne telaş?
Müdür Hulki'yi şikayete gidiyorum. Hiçbir tuvalette tuvalet kağıdı kalmamış.
Ne? Tuvalet kağıdı mı kalmamış?
Evet.
Ayşegül benim Hulki Hoca'ya biyoloji hakkında birkaç soru sormam gerek.
Tabii tabii.
Ayşegül, sihirle tuvalet kağıdı yaparsan tuvalet kağıdı sorunundan sonsuza dek kurtuluruz.
Bak hani sana ne demiştim? Okulda sihir yapmak yoktu.
İyi de ortalıkta kimse yok ki.
Ne demek kimse yok? Türkmen her yerde.
Aa!
Al bacım bunları bütün tuvaletlere dağıt.
Ay ne kadar iyisin. Ay bir kere sarılacağım. Ay canım. Ay, ay, ay. Ay çok pardon.
Türkmenin gücünün de bir sınırı var tabii. Neyse, bana müsaade.
Ay. Ne kadar iyi. Değil mi Ayşegül? Ha? Değil mi?
Rüya, sana bir şey soracağım. Sence bu tuvalet kağıdı sorununu çözmek, dünyayı kurtarmak falan sayılır mı? <laughs> Biliyorum, saçmaladım.
Ay.
Sensin biliyorum. Bugün biraz şanslıydın, elimden kurtuldun. Ama seni bitireceğim. Yaz bunu bir yere. Çocuklar kayın.
Abi tamam da öyle sığamıyoruz ki. Hepimize yazık.
Yazık bize ya.
Beyler. O zaman kura çekiyoruz, kaybeden öne oturuyor, tamam?
Oğlum kalksana ya.
Buyur abi.
Gel abi, seni mi kıracağız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.